Ve erken gündeme gazete manşetleriyle devam ediyoruz. Sayın seyirciler, Hürriyet'le başlayalım. Hürriyet gazetesinde bugünkü manşet, benim maaşım kaça çıkacak? Tüm çalışanlar ve emekliler maaş artışlarının ne kadar olacağını merak ediyor. Hem enflasyon farkı hem de ek zamlarla birlikte maaşlardaki artış oranları yükseliyor. İşte maaş zamları konusunda merak edilenler demiş. Hızlıca aktarayım mı? Hepimiz merak ediyoruz değil mi? Özellikle bu memur ve emekli maaşları açıklandıktan sonra sizin de telefonunuz çaldı mı bizim gibi? Acaba bizim maaş ne kadar oldu? Sen bilirsin söyleyiver diye. Net zam oranı yüzde otuz nokta beş. Memurun yeni yıl zammı ne kadar? Toplu sözleşme ve enflasyon farkıyla yüzde yirmi yedi nokta kırk yedi. Ek zamla birlikte artış ne olacak? Erdoğan'ın açıkladığı yüzde iki buçukluk ek zam ve vergi muafiyetiyle zam oranı yüzde otuz nokta beşe çıkacak. Bu sorunun cevabı. Ek zamdan memur emeklileri de yararlanacak mı? Soru bu. Meclise sunulacak torba kanunla bu netleşecek. Henüz net değil. iki bin beş yüz liraya tamamlanacak. En düşük emekli aylığı nasıl hesaplanacak? yüzde yirmi beş nokta kırk yedilik zam hesaplanacak. Maaşı iki bin beş yüz liranın altında kalanların maaşları iki bin beş yüz liraya tamamlanacak. Maaşı iki bin dört yüz lira olanların artışı ne olacak? Ocak zammıyla birlikte üç bin lirayı geçeceği için normal artıştan yararlanacak. E, dul yetim aylığı alanlar da artıştan faydalanacak demiş haberde sayın seyirciler. Bu arada emekli işçinin zammı yüzde yirmi beş nokta kırk yedi. E, enflasyonun açıklanmasıyla birlikte S S K, Bağkur ve tarım emeklilerinin zamları da belli oldu. Bu emekliler Ocak-Haziran döneminde maaşlarını yüzde yirmi beş nokta kırk yedi zamla alacak. Ocak'tan itibaren iki bin beş yüz liradan düşük emekli aylığı kalmayacak diye burada da yine yinelenmiş son durum sayın seyirciler. Hürriyet gazetesinde eyvah Omikron bizim evde haberi var. Omikron varyantı öyle hızlı yayılıyor ki artık birçok evde pozitif vaka var. Peki o evdeki diğer kişiler kendilerini virüsten nasıl koruyabilir? Bu soruyu yönelttiğimiz uzmanlar Omikron çok kolay bulaşıyor. Evin içinde herkes maske kullanmalı ama özellikle virüsü kapan kişinin maskeli dolaşması çok hayati demiş sayın seyirciler. Dünkü vakalar ortadayken e, bu omikronun önüne geçmek pek kolay olmayacak. Çığ gibi büyüyor. elli dört bin yedi yüzlerde dün vaka verdik. Yani elli beş bin, elli beş bin bandında bir vaka ki bu e, sayın seyirciler tespit edilen vaka sayısı. Omikron vakası biraz daha diğer varyantlara göre hafif geçirildiği için teste gitmeyen yine binlerce kişinin olduğu tahmin edilince bu vaka sayısının yetmiş seksen bini geçebileceği, geçmiş olabileceği ifade ediliyor günlük. Ee, ve önümüzdeki günlerde test sayısıyla birlikte yapılan test sayısıyla birlikte ki ihtiyaç fazla. Hastanelerde yine yoğunluğu görüyoruz zaman zaman ee, sayın seyirciler.
O kapanma döneminde olan durum yine aynı durum. Dün mesela yine hastanelerin önünde vardı. Biz e, yanlış hatırlamıyor isem Nisan'ın ortalarında on dört, on beş, on altı Nisan olabilir. Olma ihtimali yüksek. Ben on beş ya da on altı diye hatırlıyorum. on beş ya da on altı Nisan iki bin yirmi birde bu stüdyoda sayın seyirciler altmış binin üzerinde, ya altmış iki bin ya altmış üç bin, arkadaşlarım ona lütfen baksınlar. Ya altmış iki bin ya altmış üç bin vaka verdik. Yani Nisan'ın ortalarıydı. on beş on altı Nisan olma ihtimali yüksek. on beş on altı Nisan'da altmış iki altmış üç bin vaka vermiştik. Rekor vakaydı. altmış üç binin üstüne çıkmadık. on beş on altı Nisan tarihlerinde ee, öyle hatırlıyorum en azından. O vakanın üzerine çok çabuk çıkacağız, öyle görünüyor. Hatta altmış binle de kalmayacağız. Çünkü dün kırk dört binlerdeydi vaka. Bugün elli dört bin, on bin, on bin, on bin, on bin artıyor. Yarın muhtemeldir ki bunun önü alınamayacak, öyle görünüyor. altmış, altmış ile altmış beş bin arasında vaka bildirimi hiçten bile değil gelebilir. Korkmayacağız, tedirgin olmayacağız. Artık iki yıldır bu virüs bizimle birlikte sayın seyirciler. Aşımızı olduysak, tedbirimizi alıyorsak bu varyanttan da, bu virüsün bu çeşidinden de korkmayacağız. Ee, evimizde izole olacağız, kendimizi koruyacağız. Bu kadar basit. Ya bana bir şey olmaz deyip test yaptırmayanlar da aslında büyük risk taşıyor. Onu da söyleyelim. Ne olur böyle düşünmeyin. E, testinizi yaptırın, evinizde izole olun. Başkalarını hasta etmeyin. Belki size bir şey olmayacak eyvallah ama hasta ettiğiniz başka kişilerin e, hayati riski olabilir. Aşı olmamış olabilir bulaştırdığınız kişi. Kronik rahatsızlığı olabilir. Allah muhafaza. Hürriyet gazetesinde detaylar bunlar. Hesaplara güncelleme diyor Milliyet gazetesi. Aralık ayı enflasyonu ve memur maaş zammının belli olmasıyla vatandaşı yakından ilgilendiren bir dizi hesaplar da günlen, güncellenecek demiş. İşte tüm detaylarıyla yeni memur maaşları diyor sayın seyirciler. Ee, şöyle bakıyorum, memur bekarsa dokuza bir lisans mezunuysa iki bin yirmi bir Aralık maaşı dört bin dört yüz yetmiş üç, en tabandan alınmış bu. Ee, bu sayın seyirciler iki bin yirmi iki Ocak ayında altı bin iki yüz elli beşe çıkmış olacak. Yani dört bin dört yüz yetmiş üç alan altı bin iki yüz elli beş, iki bin liraya yakın bir zam oranı söz konusu. Yani e, sayın seyirciler normal memur bu. Memur evli ise, eşi çalışmıyor ve iki çocukluysa yine dörde bir, e, beş buçuk alan bir memur yedi buçuk lira alacak. Burada tam iki bin lira oynamış e, sayın seyirciler. Öğretmen bekar, yeni başlayan beş bin lira alıyorsa o altı bin dokuz yüz liraya çıkacak.
Ee, öğretmen evli, eşi çalışmıyor, iki çocuklu altı bin, altı buçuk alırken sekiz bin yedi yüz elli ikiye çıkıyor bu rakam. Ee, sayın seyirciler, hemşire bekar beş bin iki yüz alırken yedi bin üç yüz, yani iki bin lira, hatta bazıları iki bin liradan fazla oynamış. Ee, değerli izleyenler, zamlar bu da Milliyet Gazetesi'nde tabloda verilen tabloda yer bulmuş. Memura yansıtılacak yüzde yedi buçuk zam ve enflasyon farkı yaşlılara, engellilere, evde bakım e, bakılanlara ve hastalara ödenen desteklere de yansıyacak. altmış beş yaş aylığı bin elli beş lira seksen beş kuruş. Evde bakım desteği iki bin iki yüz doksan iki liraya çıkacak. Engelli aylıkları engeli yüzde kırka kadar olanlarda sekiz yüz kırk iki liraya, yüzde altmışa kadar olanlarda bin iki yüz altmış dört liraya yükselecek. Bedelli askerlik ücretinin de elli beş bin liraya aşması bekleniyor denilmiş sayın seyirciler. elli beş bin lirayı bulmuş bakın. Bedelli askerlik. Yani askerliği bedelli yapmak isteyen bir Türk genci elli beş bin lirayı tık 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 sayacak. Ondan sonra kaç gün, yirmi gün, yirmi bir gün mü ne gidecek, yapacak. Ondan sonra bedelli askerliğini yapmış olacak. elli beş bin şu sıkıntıda iyi para. Kötü para değil. Çok para değil artık. elli beş bin lira eskisi gibi. Ama şu ekonomik darboğazda iyi, iyi para. Evet, son dakika gelişmesi için arkadaşlarım beni uyarıyor. Akdeniz'de, Alanya açıklarında saat altı yirmi birde, daha yirmi dakika olmamış, beş nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sayın seyirciler, Akdeniz'de Alanya açıklarında sıfır altı yirmi birde beş virgül üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Allah beterinden korusun, Allah daha büyüğünden ve zayiatlı olanından korusun. Alanya açıklarında Akdeniz'de, denizde meydana gelen deprem tabii muhtemeldir ki Alanya ilçesi bundan etkilendi, hissetti. beş nokta üç küçük sayılacak bir deprem değil, orta ölçekli bir deprem. beşin üzerindeki depremler orta ölçekli deprem grubuna girer. Dolayısıyla sabah güne maalesef Alanyalılar bu depremle uyanmış olabilirler. altı yirmi birde daha yeni olan bir deprem, on beş yirmi dakika önce yaşanan bir deprem. Büyük geçmiş olsun dileyelim efendim Antalya'ya, Alanya'ya ve depremden etkilenen, bizleri izleyen tüm vatandaşlara, bölgede etkilenen tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileyelim. Allah beterinden korusun. Deprem ülkemizin maalesef sayın seyirciler bir gerçeği. Hani sürekli uzmanların söylediği, evet bizim ülkemiz deprem ülkesi ve biz depremle yaşamaya alışmalıyız.
E, derler hep uzmanlar. Gerçekten öyle. Yani ülkenin doğusunda da, batısında da, kuzeyinde de, güneyinde de her an deprem olabilir. Çünkü öyle bir kuşakta e, bulunuyor coğrafi olarak ülkemiz. E, dolayısıyla bu kuşakta, deprem kuşağında yer alan ülkemizde bizim oturduğumuz, yaşadığımız binaları bu deprem gerçeğini bilerek yapmamız, yaptırmamız, seçmemiz lazım. İmkanımız varsa da değerli izleyenler. İmkansızlık, çaresizlik zaten söylenecek, onun üzerine bir şey yok. Sabah gazetesiyle devam edelim. Enflasyonun da köpüğünü alacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün AK Parti'nin genişletilmiş il başkanları toplantısındaydı. Nasıl ki dedi dövizin üzerindeki köpüğü aldıysak şu anda enflasyonun üzerinde de bir köpük var, onu da alacağız dedi. Sayın seyirciler, vatandaşın evet dövizle ilgili yaşanan o sıkıntılı süreci vatandaş e, devlete ve hükümete e, güvendiğini zaten T L korumalı mevduat hesabına geçişte de e, gördük. seksen dört milyar lirayı bulmuş. Bazıları elli milyar lirayı bulsunlar, e, ben ekonomistliği bırakırım diyen ekonomistler vardı. Şu anda seksen dört milyar lirayı buldu dedi dün e, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati. İnşallah bu kararlılık ve e, döviz konusunda vatandaşın duyduğu güvendir bu. Her gün artması bu T L mevduata geçişin bu güvendir. Bu güven vatandaşın hükümette enflasyonun e, azaltılması yönünde de var. Hükümet de bu konuda Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati öncülüğünde çalışmalarını yapıyor. Bunda başarılı olurlar, olamazlar. Bunu zaman gösterir, bilemeyiz. Ama bir gayret var. Biz bunu görebiliyoruz. Bir çaba var. E, bu çaba umut ediyorum ki sonuç verir. Çünkü bu gemide hepimiz yaşıyoruz. Ee, sokağa çıktığımızda, çarşıya, pazara çıktığımızda hepimiz bu ateşten maalesef nasibimizi alıyoruz. Cebimizden çıkan geçen yıl üç liraysa bu yıl o çıkan para altı lira oldu sayın seyirciler. Ee, cebimize giren o düzeyde olmadı ama çıkan arttı. Dolayısıyla bu vatandaşın alım gücünü düşürmesi, düşürmesi anlamına gelir, düşürüldüğü anlamına gelir. Bu da ekonomik olarak zaten darboğazda olan vatandaşın daha da zor günleri e, geçirmesine sebep olur. İnşallah o günler olmaz ve bu enflasyondaki ateş de söndürülür. Çok yüksek, yüzde otuz altı çok yüksek. Hatta bazı e, araştırma gruplarının ENAG diye bir grup, grup var biliyorsunuz, enflasyon araştırma grubu diye bir grup. yüzde seksen bulmuşlar. E, o da biraz abartılı geldi bana ama evet yüzde otuz altı, yüzde otuz altı ile yüzde elli arasında abartısız söylüyorum enflasyon Türkiye'de var. Bu net ortada.
Ee, inşallah, inşallah umut ediyoruz, temenni ediyoruz ki bunun da e, değerli izleyenler çözümünü bulacaktır. E, hükümet kanadı, e, ekonomistler, yetkililer. Akşam gazetesiyle devam ediyoruz. İ B B işçileri kış ortası kovuldu diyor. Akşam gazetesi sendika değiştirin baskısına direndiler. C H P'li İ B B'nin iştiraki Ağaç A Ş'ye bunu verdik ama bir kez daha anlatalım buradan ekranlarını yeni açan izleyicilerimize. Yılbaşı itibariyle Ağaç A Ş'de çalışan sekiz yüz işçinin işine son verildi. DİSK ve Hak İş'e bağlı sendikalar İ B B'ye ortak tepki gösterdi. Bugün protesto var diyor haberde sayın seyirciler. Ee, İ B B'ye bağlı Ağaç A Ş bu yıl dokuz Mart'ta yedi yüz elli dokuz Nisan'da sekiz yüz işçi alımı için ilana çıktı. iki bin altı yüz kişinin çalıştığı şirket buna rağmen yılbaşında sekiz yüz işçiyi çıkardı. Sendikalar sendika değiştirin baskısına direnenlerin kış günü işsiz kaldığını açıkladı. Ee, Birleşik Tarım Orman İşçileri Sendikası her şey çok güzel olacak diyenler her şeyin kim için güzel olacağını da açıklasın derken Öz Orman İş İyi Parti e, Genel Başkan Yardımcısının eşi olan Genel Müdür e, Hazreti Ömer adaletini biliyor mu diye tepki gösterdi sayın seyirciler. E, böyle bir tepki var tabii. Yine İ E T T otobüsü yolda kalmış, yine İ E T T otobüsü alev almış. Haber Merter'den, İstanbul'dan e, seyir halindeyken bir anda alev alan İ E T T otobüsü büyük korku yarattı. Yolcuların kendilerini hızlı araçtan atması üzerine faciadan dönüldü deniliyor. Aracın durup dururken neden yandığı bilinmiyor ki bir değil, iki değil. E, maalesef son zamanlarda İ E T T'de böyle sıkıntılar yaşanabiliyor İstanbul ulaşımında. Hem terbiyesiz hem düşük seviyeli Yunan Dışişleri Bakanı Niko, Nikos Dendias, Ukrayna-Rusya geriliminde NATO'nun da daha etkin daha etkin rol alması için görüştüğü A B D Dışişleri Bakan Yardımcısı Sherman'a Türkiye'yi şikayet etti. Niko fırsat buldukça A B'deki abilerine, Amerika'daki mevkidaşlarına Türkiye'yi şikayet etmeyi sürdürüyor sayın seyirciler. Zaman zaman bunu ekranlarınıza getiriyoruz. Onlardan birisini gerçekleştirmiş. Yine Twitter'dan bir paylaşımda bulunuyor Niko. Türkiye'nin e, sayın seyirciler son dönemde provokatif söylemlerde bulunduğunu Sherman'a aktardığını yazdı. Ancak A B D Dışişleri Bakanlığı resmi sitesinde görüşmeye ilişkin açıklama yer almadı denilmiş haberde. Haberde sayın seyirciler e, hem terbiyesiz hem düşük seviyeli başlıklı e, haberde. Devam edelim bir diğer gazeteyle, Yeni Şafak gazetesiyle. Yeni Şafak gazetesi milletimize şifa olsun diyor. Sayın seyirciler, bugünkü manşet Türkiye'nin yerli Covid on dokuz aşısını geliştiren Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, insanların Turkovac olmak için sıraya girdiği anki duygularını anlatacak bir cümle bulamadığını söyledi. Bütün yorgunluğumuz gitti. İnanılmaz güzel bir duygu. İnşallah milletimizin şifa olur demiş. Sağ olun hocam. Sizler var olun.